Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sena. Bugün sizlerle beraber aslında çok uzun süredir konuşmak istediğim bir konu, yani konu vardı. Ve dedim ki bugün o gün. <laughs> Çünkü uzun bir süredir gözlemlediğim insanlar vardı işte hani sosyal medyada izlediğim, gördüğüm falan. Hani bu Duygu Özaslan videosu falan patlamıştı ya, ya da o videoların nereden geldiğiyle alakalı konuşulmuştu. Ben ondan sonra bir karar aldım. Dedim ki hani bunu neden konuşmayayım? Evet, on dokuz yaşındayım. Belki öğrenecek daha çok şeyim var. İlişkiler hakkında, hayat hakkında tabii ki de olabilir yani. Ben şu an on dokuz yaş halimle bildiğim şeyleri sizlere aktaracağım. Kesinlikle ilişkilerde şunu yapın demeyeceğim ama bence yapılmaması gereken şeylerden bahsedeceğim. Özellikle bu videoda bahsetmek istediğim bir karakter var. Bir youtuber, youtuber <laughs> diyebilirim. Ben YouTube'a ilk başladığım zamanlarda daha bu kadar takipçisi yoktu. Ve neredeyse üç yıl içerisinde sekiz milyon sanırım sekiz milyon takipçisi oldu. Ve birçok genç kız arkadaşım bunlara inanıyor. Bu kadının söylediklerine inanıyor. Bu kadın da aslına baktığınızda ilişki hakkında ya da insan ilişkileri hakkında çok sağlıklı çerçevelere sahip değil. Bu kişinin adı bu arada The Wizard Liz arkadaşlar. E, kişi on dokuz yaşındayken birisine, birisiyle çıkmaya başlıyor. Ve daha sonrasında o kişi bu arada çok zengin birisi. Dubai'ye götürüyor onu falan. E, onun yanında güzel gözüksün, daha iyi olsun diye paralar, hediyeler, kıyafetler falan. Onun tek amacı bir süs bebeği gibi o adamın yanında gezinip onunla, e, onun zengin arkadaşlarının kız arkadaşlarıyla arkadaş olmak gibi bir şey yani. Ve sonrasında işte onun ona kötü geldiğini falan fark edince bir şekilde ne yapıyorum ben deyip ayrılıyor ve ayrıldığı gibi de havalimanında e, ona karşı ilgi duyan Landon adındaki birisiyle tanışıyor. Ve hani daha aradan bir süre geçmemiş, o ayrılığı sindirememiş. Hani daha kendine gelememiş. Anında birisini o arkadaşıyla gittiği tatile Landon'ı da hemen davet ediyor. Böyle bir şekilde ilişkilere başlıyor. Hani bir git geldi bir dönem var. E, Landon'la yaptığı question and answer sorusu vardı bir tane. Siz yazarsanız da çıkar. Question and answer diye bir, e, bir video çekmişler. Ondan sonra işte with my husband diyor. Ama başka yerlerde de my fiance diye bahsediyor. Hani kocası mı, bir insan nişanlısı mı kocası mı nasıl ayırt edemez? Yani açıkçası tabii onların kültürleri farklı. Hamile kalıp sonradan da evlenebiliyorlar. Bunu severek de yapabiliyorlar. O beni ilgilendirmez zaten. Her türlü bir kadın yani. Bunu istemiş olabilir. Çocuk istiyor olabilir. Her neyse. Ama bence bir insan hani sevgilisi mi, nişanlısı mı, eşi mi bilmeli bence. Bilmiyorum. Çünkü hep farklı fark ediyor. Yani bir boyfriend diyor, bir fiance diyor, bir husband diyor. Hani bilmiyoruz o neyi. Ve genç kızlara devamlı ben çoğu videosunu izledim. Tamam, manifesting söylediğiniz şeyleri geri almak bence mümkün. Yani iyi şeylerle hayatınıza devam eder ve iyi şeyler için çabalarsınız, iyi şeyler dönüt alırsınız. Ben buna inanıyorum. Karma gibi bir şeydir bu benim için yani ben buna inanıyorum. Ve ben her zaman şunu da öğütlüyorum. İyi bir insan olun ki iyi şeylerle karşılaşın. Bazen size yani gelen sınavlar ya da sizin sınav olarak görüp ders çıkarmanız gereken şeyler Yani size çok iyi gelecek aslında. Siz, sizin iyi kalbinizi yansıtacak diye hep anlatıyorum zaten size. Ama bu arkadaşım <laughs> birazcık onu yaz kağıda, bunu yaz kağıda. Ve şunu diyor hani işte şu kadar zengin olacağım, YouTube'da bu kadar abonem olacak falan. Hadi YouTube'u geçtim, şu kadar zengin olacağım diyorsun ama o zenginliği sana erkek arkadaşların veriyor. Hani bunları gördüm, izledim bu hanımefendiden. Sürekli verdiği tavsiyeler işte o erkek size parasal olarak iyi gelmiyorsa olmaz. Şöyle arkadaşlar, bana göre de nasıl diyeyim, bir erkeğin, ciddi düşündüğünüz bir erkeğin size bence yatırım yapması gerekiyor. Yani hediyeyi elinden sakınmaması gerekiyor. Küçüğünden büyüğüne. Yani size şu kadarcık bir şey yapsın çok tatlı, bunu sakınmamalı. Kocaman bir şey alsın sakınmamalı bir ciddi ilişki adamı olarak. Yani siz ona ciddi gözle bakıyorsanız diyorum, yani evlilik düşünüyorsanız. Ya da ne bileyim hani bir şey rica ettiğinizde maddi durumu varsa diyorum bu arada bunlarda. Alabilir. Bunları sakınıyorsa bir tık sıkıntı. Ama bence olaya sadece para gözünden bakmak yanlış. Yani e, sizin fatura, yani bu onlardan bahsetmiş kız hep videoda. Sizin faturalarınızı ödemiyorsa onunla ilişki yaşamayın tarzı videoları da var. Yani işte beni istiyorsa faturalarımı ödeyecek, kıyafetlerimi alacak falan, yemekleri çıkaracak. İlişki sadece bu değil. Sen o insanlarla buluştuğunda ne yapıyorsun o zaman yani, değil mi? Hani o zaman ortaya böyle bir soru çıkar. Yani sen o zaman o insanla buluştuğunda ne yapıyorsun? Neyse, kısacası ben bu hanımefendi izledim ettim. Devamlı para para para. Muhabbet hep paradan dönüyor ve bir yerde hep şunu diyor. Tabii sadece önemli olan para değildir. Ee, işte sevgidir. Yok pardon, sadakattir diyor. Ondan sonra yine faturalarınızı ödemesi. Yani tamam evet, e, senin atıyorum ciddi düşünüyorsun. Ve şunu demek istiyorsun karşına. Ben çalışmak istemiyorum. Yani ben evde olmak istiyorum. Ama evde olacaksan senin görevlerin vardır. Yani adam sana ha babam parayı getirsin, sen de evde yat anam yat olmaz bence. Çocuğun varsa çocuğunla ilgilenirsin, ev işlerini yaparsın. Kocan eve geldiğinde daha huzurlu, daha güzel bir ortam sağlarsın çocukların ve ailen için. Kadın çünkü bu yuva hani şeyini tamamlar, ihtiyacını tamamlar. Ama e, orada sürekli bir para, e, sürekli bir faturalarını ödeme hali, bunlar anlatılıyor. Zaten kendisi sağlıklı ilişkiler yaşamamış ama bunu e, sanki sağlayamamış. Yani bir ilişki bitmiş, hemen ardına bir tanesini yaşamış ve ikinci kişi de çok sağlıksız. Takipçisine mesaj atıyor, Landon adındaki nişanlısı. Yani o henüz belli değil eşi sevgilisi ama her neyse. Yüzük takıldığına göre herhalde nişanlısı diyorum ben. Kısacası bana göre ilişkiler artık bir gireyim. Artık gireyim. Bana göre ilişkiler karşılıklı çaba, emek, zaman ayırmaktır. Yani o insanı tanımak için bir vakit ayırırsın. Belki bir bankta konuşursun.
Hiç paranız olmaz, oturur bir yemekte konuşursun. Yani yemek makarna yaparsın, getirirsin dışarı bir banka, onu konuşursun. Çok paran olur, beklersin tabii ki de onu dışarı, o seni dışarı çıkarırsın, çıkarsın. Zaten ciddiyse o adam seninle tabii ki de dışarı çıkaracaktır. Aç olduğunuz, paranız olmadığı zamanlarda evde makarna yapıp götürmeni o adam unutmaz. Eğer çok güzel kalpli bir adamsa, zengin olduğunda seni unutmaz. Yani bence zaman ay- ayırmalı. Komik etkinlikler, bazen üzücü şeyler konuşulmalı. Bence ilişkiler bunlar ya. Bence bir erkeğin parası değil ilişki. Evet, belli bir noktada önemli. Yani eğer erkek gücün onda olmasını, güç dediğim de bu arada hani baskın otoriter, ah, öt falan gibi bir şey demiyorum. Yani evin direği derler <laughs> eski bir tabirle, evin direği. Hani e, hanımım çalışmasın şeyinde. Yani ben istiyorsa çalışsın ama hani ben yorulsun istemem diyorsa da erkeğin kesinlikle onları karşılaması lazım. Yani evlenene kadar kadın bence istediği gibi çalışabilir. Ki bence faturalarını ödemek zorunda değil. Ama aynı evi paylaşıyorlarsa, e, aynı sevgililik döneminde aynı evi paylaşıyorlarsa tabii ki de ödeyebilir. Eğer erkeğin durumu daha iyiyse ve erkek de bunu kabulleniyorsa, hani ben öderim diyorsa başka. Ama bence bir kadının, hani bu ilişki bakışı yanlış. Bütün genç kızlarımıza burada söylüyorum. Sakın ha ben okumayayım ya da işte ne bileyim bir erkek benim faturalarımı ödesin, zengin birisi, sakın. Çünkü yarın öbür gün de kapının ortasında kaldığınız zaman keşke okusaydım, keşke çalışsaydım, keşke kendi param olsaydı da bugün bu kadar sürünmeseydim dersiniz. Evlilik hiçbir zaman beklediğimiz gibi değil arkadaşlar. Ben hiç evlenmedim ama biliyorum ki evlenince her şey değişiyor. O yüzden lütfen dikkat edin hanımlar, onu diyebilirim sizlere. Arkadaşlar bana göre ilişki bir erkeğin ya da işte bir kadının sana daha çok gelmesi gelmesi değil. Sadece günümüz zamanlarında nasıl anlatayım bunu ya? Ben kendi açımdan konuşuyorum bu arada. Siz yapın edin demiyorum. Bana göre bir adımı erkek atmalı. Bir kadın bir erkeğin peşinden koşmamalı. Ha, bir kadın hata yaptıysa özrünü dilemeyebilmeli. Ha, onun gönlünü almak için çabalayabilmeli bence. Çünkü hata yapmışsın <laughs> sonuç olarak yani. Ay ben erkek miyim ya, tam üzdük de özür diledik ya falan demeyeceksin. Üzmüşsün. O da bir insan. O da bir ana evladı neticede ve kalbini almak gerekiyor. Ama karşıda bir hata yapan kişi ya da belli noktada bir şeyleri bilmeyen birisi ise bence erkeklerin çabalaması daha makbuldür. Yani erkeğin kadının peşinden koşması, onu şımartması aslında kadının gözünde karşısındaki erkeğin ne kadar saygın birisi olduğunu gösterir. Şimdiki nesil, özellikle on beş on altı yaşındaki arkadaşlara bakıyorum. Diyorlar ki ben bir kızın peşine koşmam ya, işte ezik olurum. Hayır, ezik olmazsın. Ve zaten bir kız sana ezik diyorsa sırf bunları yaptığın için bir beyefendiyi kaçırmıştır. O yüzden relax ol. Ben beyefendiliğimi yaptım. Ona bir kadın, bir hanımefendi gibi hissedebilmesi için elimden gelen her şeyi yaptım. Ama o bunu göremeyeceği kadar körse diyeyim. <laughs> Yani göremiyorsa bunu, o zaman bu onun problemi. Haydutlarla çıkmaya devam edebilir diyebilirsin. Ama haydut hiçbir zaman olma arkadaşım. Erkekler için söylüyorum. Haydut olma. Bir kadının peşinden koşmak ayıp değildir. Ama şunu da önereyim sizlere. Lütfen atıyorum yani Alev atılmaz ya Instagram'dan falan. Yok artık onlar. Nazikçe birisine yanaşmak denen bir şey vardır. Hani bir kere rica edersin, dersin ki hani ben sizi çok beğendim. İsterseniz siz de sizinle tanışmak isterim dersin. Baktın ki reddediyor. Bitti. Beyler bitti. Oradan uzaklaşıyoruz. Kızlar için de geçerli. Aa, aa. Oraya bir daha gitmiyoruz. Karşı atak olarak birisi size girerse ki yani hani sen beni beğendiğini söylemiştin. Ben o gün doğru bir karar alamadım ve sana hayır cevabını verdim. Senden seninle aslında tanışmak isterim tarzında bir geri dönüş almadığı sürece o olayı orada bitiriyoruz. Ne kadar zor olsa da. Ama bir yerden sonra takıntı olmaya başlıyor. O yüzden ben bu konularda uyarıyorum hep benden küçükleri. Onun haricinde arkadaşlar ilişkiler konusunda hani şimdi günümüzde çok fazla yaşanıyor böyle kötü olaylar. O yüzden hani bu konularda uyarıyorum. Tabii ki de kadın erkek ilişkilerinde kadının ve erkeğin rolleri farklıdır ve ben bunlarla ilgili de video çekeceğim. Kısacası arkadaşlar gerçekten kadın ve erkek ilişkileri yani farklıdır. Kadının görevleri farklı, erkeğin görevleri farklı. Ve ben tabii ki de bunlarla ilgili bir video çekeceğim sizlere. Lakin şimdi değil, şimdi konuşmayacağız bunları. Benim uyarmak istediğim şeyler, lütfen kızlar erkekten para para diye dilenmeyin. Gerçekten isteyen erkek kendisi yapsın. Mesela hediye almak istiyorsa alsın. Size alçak gönüllü ve güzel kalpli düşünmek istiyorsa bir sürü hediyeler, ev bile alsa size, bırakın o düşünsün. Ama siz mümkünse evlenene kadar, hani o adamdan emin olana kadar lütfen kendi ekmeğinizi kazanın. En azından kenarda bir güvenceniz olsun. Çünkü devir o devir maalesef ki. Yani artık adamlar e, taştan ekmek çık, ay taş, <laughs> taşın suyunu çıkaracak kadar böyle taşı sıkıp da suyunu çıkaracak adamlar değiller çoğunluk olarak. Artık erkeklere zorluk öğretilmiyor. Kadınlara öğretiliyor. Şöyle yani paranızı kazanın hanımlar. Hiçbir zaman hiç kimseye muhtaç değilsiniz. Ne ananıza ne babanıza ne de başka herhangi bir kişiye kesinlikle muhtaç değilsiniz. Ayağınızı yere sağlam bakın, basın. Aynısı erkekler için de geçerli. Bence beyefendi olmak, bir kadına ilk adımı atmak, kadının peşinden koşmak çok nazik bir harekettir. Kadın ilişki, bak iç ilişki, oraya bekleyelim, oraya bekleyelim. Kadın ile ilişki içerisindeyseniz, yani o sizin artık sevgiliniz, nişanlınız, evlendiğiniz kadın ise peşinden koşun. Ama bir kere hani tanışabilir miyiz dediniz, o kişi reddetti, peşinden koşmuyorsunuz. Bitti. Diğeri artık sapıklık olur. Yapmak yok. Ciddi diyorum, bu konuda uyarıyorum. Birisi hayır diyorsa hayırdır. Beyler siz de bence bu kadar beyefendi olmaktan, ilk adımı atmaktan, sürprizler yapmaktan, jestler yapmaktan çekinmeyin. Ee, birisi eğer size baktınız ki karşınızdaki kadın bunun değerini bilmiyor. Arkadaşlar gerçekten sorun ondadır. Yani siz, ben de mesela bu zamana kadar hanımefendi davrandım. Hiç kimseyi kırmadım, hata yapmadım. Baktım ki onlar bana hep hata yapıyor, aldatıyor falan. Sıkıntı yok dedim ya. Onun sınavı bu, benim sınavım bu. Yani yarın öbür gün pişman olup geri döndü o insanlar bana. Ama manası yok, bir anlamı yok. Çünkü ben öğrendim, dersimi <laughs> çıkardım. Yani kendim hani aklım fikrim var ya. Bunu bir ders olarak almayı seçtim ve dedim ki tamam böyle oldu ama ben bundan sonra ona göre hareket edeceğim. Yine hanımefendiliğimi bozmadım. Demedim ki bu bana kötülük yaptı artık ben Ortalık insanı olacağım demedim yani. Ben dedim ki ben yine hanımefendiliğimi koruyacağım ama insanları birazcık daha seçe seçe. Hani pat pat hayatıma almayayım ya da işte arkadaşımdır aman odur demeden nazikçe kendi hayatıma devam ederken insanları gözlemleyip hayatıma alayım dedim mesela. O yüzden lütfen siz de maalesef ki bu konuda uyaracağım. Özellikle beylere yapacağım. Kusura bakmayın. Beni izleyenlerin çoğunluğu öyle değildir muhtemelen ama e, bir kadın sizi reddettiğinde kötü yollara başvurmayın. O sizi böyle leş gibi biri bulduğundan değil. Belki lezbiyen, belki öyle hissetmiyor. Yani olabilir arkadaşlar. Bu takıntı hali az aslında eziklik olan şeydir. Yani birisi size hayır cevabını verdiğinde siz böyle fıttırıp takıntı haline getirirseniz ezik olan siz oluyorsunuz. Yani mesela kadınlara bunun çok yapıldığını gördük. Bak çok sinirlendim gene. <laughs> Kadınlar hayır dediğinde, yani onu da bir söyleyeyim bu konuyu da. Değinmeden olmayacak çünkü. Bir kadına e, cinsel bir şey teklif ediliyor ve kadın diyor ki hayır. Ve kadın bunun için canı gittiğinde, kadının canı bu yüzden gittiğinde dava, yargı buna diyebiliyor ki kadın kabul etmemiş, o yüzden tahrik etmiş. Suça teş- teşvik etmiş yani. Siz ne zaman ki beyefendi olur, kadının değerini, kadının üstünlüğünü, kadının size verdiği değeriyle sizin ne kadar yükselebileceğinizi görürseniz zaten siz çok büyük bir adam olursunuz. Ben bunu bu kadar diyeyim size. Çünkü bakın hep mutlu ilişkilere bakın. Kadın gerçekten mesela kadının değer veriyor. Kadına değer veriyor. O mutlu olsun, yüzü gülsün. Bakıyor ki adam nerede? Adam yükseliyor. Adam işinde yükseliyor. Neden? Çünkü kadın diyor ki bu adam bana güveniyor. Bu adam beni her şeyden önemli kılıyor. O zaman diyor ben bu adama her şeyimi veririm ya. Veririm ya diyor. Param olsun umurumda değil diyor. Pulum olsun umurumda değil. Adama veririm diyor. Yeter ki adam gelişsin diyor. Çünkü kadınların umurunda değil. Görün ya. Nazikliğin güzel bir şey olduğunu, İlişkilerde paradan puldan önce sadakatin, güvenin, şefkatin, bir yuva, huzur hissinin daha önemli olduğunu anlayın artık. Ve hayır dendiğinde de takıntı yapmak yerine vazgeçin ve özgüvenli olun. Tamam ya, o olmadı nasip değilmiş. Belki vardır bunda da bir hayır deyin ve takıntı yapmayın. Bu kadar. Ben bugün birazcık karmaşık anlattım biliyorum ama içinden geçenlerin hepsini söyledim. Birazcık da sohbet köşesi bu arada. <laughs> Onu da söylemeyi unuttum. Biliyorsunuz ben sohbet köşesi yapıyordum ve ben sohbet köşesi videolarımı sildim. Beğenmediğimden işte bir tık daha hoşuma gitmedi falan oradaki konuşmalarım. O yüzden artık bir tık daha böyle bir olgun ama tatlı yönünden e, insan ilişkileri, sohbetler, işte kişisel gelişim, hayat mayat derken konuşacağız arkadaşlar. Bazen gündemdekileri bile konuşabiliriz. Tekrardan sohbet köşesine geri döndüm. Buradayım. Şey aslında e, yeni gelmedim, geri geldim.
Geri döndüğümüz sohbet köşesi videomuzda insan ilişkilerinden ziyade aslında ikili ilişkileri konuştuk. Kadın erkek ilişkilerini konuştuk. Umarım ki bir dahaki videoda yine beni ben pardon konuşamadım. Bir dahaki videoda inşallah beni tekrardan bu enerjiyle, bu güzellikle <laughs> görürsünüz. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Bu arada yorumlarınızla ilgili videolar çekeceğim. Hiç merak etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Öpüyorum.